Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu bugün çektiğim videonun içine koyacaktım ama sonradan tek başına olması kararına vardım. Çünkü bununla ilgili sorular gelmiş. Şimdi bunun şöyle emniyet kemerleri var. Ee, bunlar böyle kısacık. Ben size başıma gelen olayı anlatayım. Ben Nihan'ı küçükken bunu da sallıyordum, bunu da uyutuyordum. Buradan çekerken buradan böyle bir güzel geldi bu. Böyle bakın gördüğünüz gibi çektikçe bunlar o kadarcık kaldı. Bu da böyle uzadı. İmkanı yok, geri getiremiyorum burayı. Çekiyorum, orasına baktım, burasına baktım. İşte şu sisteme bakıyorum. Orayı da açayım size. Şuraya bakıyorum, hiçbir şey yok. Allah'ım diyorum, kaldı bu. Sonra bir arkadaşımız daha bundan almıştı. Bir gün onlar bize geldi. Dedim ki ben bunun iplerini bu hale getirdim. Ve kesinlikle geri dönmüyor. Keşke bunu almasaydık falan filan dedim. Ya dedi olur mu öyle şey? E nereden dedim, hani buraları ben de karıştırdım. Bunu kaldırmaya çalışıyorum. Burayı böyle işte tırnağımla oyuyorum falan. Adamın hareketi şuydu. Buradan bunu şöyle bastırdı. <laughs> Şuradan da bunu böyle çekti. Ve gördüğünüz gibi uzadı. Bir arkadaş bunu sormuş videoda. Ben de e, bu şekilde açıklayıcı bir video atmak istedim. Çünkü gerçekten hani az uz paralar verilmiyor. Her şeyi <laughs> usulüne uygun kullanmak lazım. Evet, burası bu şekilde istediğiniz ayara getiriliyor. Tekrar göstereyim. Atıyorum buradan çektik. Burayı istediğimiz gibi ayarladık. Baktık ki kısa geldi. Kısa gelince açıyoruz burayı. Bakın şurasına bastırınca, şuradan da çekince görünüyor mu aynı anda? Evet, şöyle yapınca buradan geliyor. İstediğiniz ölçüde ayarlayabiliyorsunuz. Başka sorularınız varsa yorumlarda belirtirseniz gene size yardımcı olmaya çalışırım. O zaman şimdilik hoşça kalın.